Senin evet enteresandır. Bakın arkadaşlar, bugün şimdi reklama girmeden önce şunları okumam lazım. Çünkü bugün seyircimize kağıt dağıttık ve dedik ki üç konuğumuz var. Bugün son programımız. Siz ne istiyorsanız bugün burada onu yapalım dedik. Sizden gelen istekleri burada biriktirdim. Bugün bunların içinde ne varsa gerçekten sizden gelen isteklerdir. Bunları burada gerçekleştirmeye çalışacağız. Samim demiş ki Kenan Doğulu pitbull taklidi yapsın. Evet. Evet. <laughs> Bunu geçiyorum tabii.
Melo gibi mi yani?
Maşukiye'den Siyar. Bu nedir ya? Evet. Orada mı? Maşukiye'den Siyar. Maşukiye'den mi geldiniz? Hoş geldiniz.
Yok, onlar Melo'yu alkışladı.
İzleyiciniz de şey, teklifiniz de enteresan. Herkes bir eşyasını, kıyafetlerden bir parçayı seyirciye atsın demiş.
Güzel fikir.
Evet. <laughs> Kız arkadaşlardan başlıyoruz.
Bunlar topukluları fırlatırız.
Hemen mi?
Hemen.
Hemen mi?
<laughs> Müge diyor ki hemen mi? <laughs> Yok.
Acaba kolye mi var programı?
Bak kolyeyi atacak, senden bir şey çıkar mı?
Ya da öyle şey. Biz
Ay
Benden de
yedekli
onlar.
çıkar.
gelmişiz Allah'tan.
Ya, ya. Programın sonlarında, programın sonlarında. Senden hocam ne atarsın bugün sen?
Ben ye- yeleği atarım.
Yeleği.
Yele.
Ayakkabıyı atarsam birine bir şey olur.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Mikrofonu atarsam ayıp olur.
Ben de bugün gerçekten takımı geri vereceğim için bir şey atamıyorum ama ne mendilimi atarım seve seve.
Sen mendilini at. Men mendilini atabilirsin.
Onlar çünkü benim her şeylerim. Onlar beni bugüne kadar getiren,
Beni sizler yarattınız.
beni sizler var ettiniz. Özellikle balkonda şu kısım. Gerçekten bakın. Spesifik olarak da yer. Şaka söyledim. Orada elimin altındasınız diye. Evet. Devam ediyorum. Ee, beyaz ve karşılıklı e, Kenan dans etsinler demiş. Sabaha karşı... Oo, çok güzel bir istek gelmiş. Sabaha karşı kız kaçıracağım abi yardım edin diye. Ee,
Aşk için her şey yaparız diye cevap verelim ona.
evet.
Geliyoruz.
Sabaha karşı kız kaçıracak yardım edeceğiz. Seve seve tabii ki. Aşkım sen burada mısın ya? Ah bu ikisi var ya programdan önce benimle bir sohbet, bir sohbet, bir fotoğraflar. Çok güzel olmadı mı programdan önce? Çok keyifli olmadı mı? Keyfiniz yerinizde mi? Harika. Oo, yerim ben sizi. Öpüyorum sizi çok. Alkışlar da onlara gitsin. Bakalım şöyle büyük alkışlar. Harikasınız. Evet. Hep beraber halay çeksin diyenler var. Programın sonuna doğru zaten özlem diyorum.
Onu zaten yaparız.
Hep beraber.
Allah'ın emri o. <laughs> Yani olacak.
Evet, evet öyle çekeceğiz. Ee, buradan hep beraber gecelere akalım diye gelmiş bir arkadaş.
O zor.
Kenan bu geceden bir şarkı yapsın diyor.
O kolay olur.
Ee, herkes birbirine sarılsın ve öpsün.
Allah Allah. <laughs>
Herkes.
Altına da Orçun yazmışlar. Evet. Ama not arada Kenan olmasın. Peki olur yani o biz. Devam ediyoruz. Müge Boz seyircilerin arasına gelsin. Evet. Müge Boz seyircilerin arasına gelsin. Müge Boz ve Seda Bakan şarkı söylesin. Seda bugün senden bir şarkı... Ha vallahi. Çok güzel söyledin, haberlerini aldık ama yani.
Ya onlar yalan söylüyorlar.
Ha? Yok yok bugün bir dinleriz. Seyirci program sonunda evlere bırakılsın diye
<laughs> Bu en güzel istek buymuş.
şuursuzca, kendini bilmezce, ne üdüğüm dedikçe, <laughs> bu nasıl bir örnekse, gereksizce yapılan bir hareket gibi görülse de aslında değil. Çünkü beni var eden buradaki seyircileri gerekirse başımın üzerinde eve kadar götürün. Evet. Beyazıt Öztürk Recep'im şarkısını söylesin. Evet. Ben okuyayım da sen yapma. Reklam mı var? Çok güzel bir istek var elimde. Okuyayım ben, sen yapma.
Oku oku gelmiş madem.
Vay. Çok güzel. Ben bunu böyle biraz ağdalı ağdalı yayarak okuyayım ya.
Müzik de olsun.
Müzik de olsun. Alta şöyle çok güzel bir gemilerde talim var versene. Bu hali daha güzelmiş bak ya. Fahrettin buradayım. Sen nerelerdesin Fahrettin? Fahrettin kamerayı almış etrafa böyle baba. Fahrettin memleketten, annesi kamera vermiş omuzuna böyle. Böyle Fahrettin böyle geziyor. Buradayım. Kenan Beren'e evlenme teklif etsin diye gelmiş bu. Onun için, yazan için o kadar rahat bir şey ki demek ki bu. Altına da bir de Buse'nin doğum gününü kutlasınlar. Hani bu ikisi aynı ayar bir şey gibi yani. Buse'nin doğum gününü kutlasınlar. Oradan bir de hazır kaptırmışken evlenme de teklif ediyor. Evet, süreyi uzatalım diye e, bir teklif de buradan gelmiş. Elimizden geldiği kadar bunları değerlendirmeye çalışacağız. Teşekkür ediyoruz. Bu gece Hem soruda biriktirdim. Bugün bunların içinde ne varsa gerçekten sizden gelen isteklerdir. Bunları burada gerçekleştirmeye çalışacağız. Samim demiş ki Kenan Doğulu pitbull taklidi yapsın. Evet. Evet. <laughs> Bunu geçiyorum tabii.
Melo gibi mi yani?
Maşukiye'den Siyar. Bu nedir ya? Evet. Orada mı? Maşukiye'den Siyar. Maşukiye'den mi geldiniz? Hoş geldiniz.
Yok, onlar Melo'yu alkışladı.
İzleyiciniz de şey, teklifiniz de enteresan. Herkes bir eşyasını, kıyafetlerden bir parçayı seyirciye atsın demiş.
Güzel fikir.
Evet. <laughs> Kız arkadaşlardan başlıyoruz.
Bunlar topukluları fırlatırız.
Hemen mi?
Hemen.
Hemen mi?
<laughs> Müge diyor ki hemen mi? <laughs> Yok.
Ay çünkü kolye mi var programı Ya da öyle şey.
Bak kolyeyi atacak, senden bir şey çıkar mı?
Biz
Ay
Benden de
yedekli
ondan.
çıkar.
gelmişiz Allah'tan.
Evet, programın sonlarında, programın sonlarında. Senden hocam ne atarsın bugün sen?
Ben ye- yeleği atarım,
Yeleği.
Yele.
ayakkabıyı atarsam birine bir şey olur.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Mikrofonu atarsam ayıp olur.
Ben de bugün gerçekten takımı geri vereceğim için bir şey atamıyorum ama ne mendilimi atarım seve seve.
Sen mendilini at. Men mendilini atabilirsin.
Onlar çünkü benim her şeylerim. Onlar beni bugüne kadar getiren,
Beni sizler yarattınız.
beni sizler var ettiniz. Özellikle balkonda şu kısım. Gerçekten bakın. Spesifik olarak. Okuyayım ben, sen yapma.
Oku oku gelmiş madem.
Vay. Çok güzel. Ben bunu böyle biraz ağdalı ağdalı yayarak okuyayım ya.
Müzik de olsun.
Müzik de olsun. Alta şöyle çok güzel bir gemilerde talim var versene. <laughs> Bu hali daha güzelmiş bak ya. Fahrettin buradayım. Sen nerelerdesin Fahrettin? Fahrettin kamerayı almış etrafa böyle baba. Fahrettin memleketten, annesi kamera vermiş omuzuna böyle. Böyle Fahrettin böyle geziyor. Buradayım. Kenan Beren'e evlenme teklif etsin diye gelmiş bu. Onun için, yazan için o kadar rahat bir şey ki demek ki bu. Altına da bir de Buse'nin doğum gününü kutlasınlar. Hani bu ikisi aynı ayar bir şey gibi yani. Buse'nin doğum gününü kutlasınlar. Oradan bir de hazır kaptırmışken evlenme de teklif ediyor. Evet, süreyi başımın üzerinde eve kadar götürün. Evet. Beyazıt Öztürk Recep'im şarkısını söylesin. Evet.
Ben okuyayım da sen yapma. Reklam mı var? Çok güzel bir istek var elimde. Okuyayım ben, sen yapma.
Oku oku gelmiş madem.
Vay. Çok güzel. Ben bunu böyle biraz ağdalı ağdalı yayarak okuyayım ya.
Müzik de olsun.
Müzik de olsun. Alta şöyle çok güzel bir gemilerde talim var versene. Ya. Bu hali daha güzelmiş bak ya. Fahrettin buradayım. Sen nerelerdesin Fahrettin? Fahrettin kamerayı almış etrafa böyle baba. Fahrettin memleketten, annesi kamera vermiş omuzuna böyle. Böyle Fahrettin böyle geziyor. Buradayım. Kenan Beren'e evlenme teklif etsin diye gelmiş bu.